Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ayşegül Saraç. Bu videomda Almanya'daki çöp ve atık sisteminden bahsedeceğim. Çok derin konulara girmek istemiyorum ama bu konuyla ilgili de söylemek istediğim birkaç şey olacak. Almanya'ya göç etmek için benim videolarıma ulaşan insanların dürüst, aklı başında, merhametli, daha yaşanılabilir bir dünya için üstüne düşeni yapmaktan çekinmeyen ve tüm canlılar için güzel ve insani şeyler istediğini düşünüyorum. Yani buraya göç edecek kadar aydınlandıysanız eğer, geleceğimiz için yapmanız gereken şeylerin de farkında olduğunuzu düşünüyorum. Umarım gelecek için herkes üstüne düşen şeyleri yapar. Sonuçta dünyaya ne kadar iyi davranırsak dünya da bize o kadar iyi davranır. Değil mi? Biz Almanya'ya ilk geldiğimizde Türkiye'deki gibi bütün çöpleri tek bir kutuya attık. Ve sonra Mustafa çöpe atmaya gitti. Döndüğünde canım bir sürü çöp kutusu var. Farklı renklerde konteynerlar var. Ben de elimdeki bütün poşeti siyah çöp kutusuna attım dedi. Ve biz kendimizi bayağı kötü hissettik. Yani çöplerle ilgili uyulması gereken bir kural var ve biz buna uymadık. Yani ne kadar kötü hissettiğimizi size anlatamam. Var olan bir kurala uymamış olmanın mahcupluğunu yaşadık. Sonra araştırmaya başladım. Yani nedir, ne nereye atılır, nasıl olmalı, neyi nasıl ayrıştırmalıyız? Araştırmaları yaptım ve bu araştırmaları yaparken öğrendim ki aslında her şey çöp değilmiş. Dünyanın enerjilerini gereksiz yere tükettiğimiz yetmiyormuş gibi geri dönüştürülebilir şeyleri de çöp yapıyormuşuz aslında farkında olmadan. Ve bizim gibi buraya gelip bu kuralları bilmeyenler için bir video hazırlamak istedim. Yani hem sizin için hazırlamak istedim, hem de dünya için hazırlamak istedim. Ve detaylı bir araştırmaya girdim. Çünkü sadece hani bildiklerimi değil, aslında olması gerekenleri de size anlatmak istedim ki yanlış bir şey aktarmayayım, sizin de yanlış şeyler yapmanıza sebep olmayayım diye. Bütün videolarımda size bir şey anlatırken kendi tecrübelerimin yanı sıra araştırmalar da yapıyorum. Belki bildiğim şey yanlıştır, belki benim yaşadığım şey öylesine gelişmiş bir şeydir diye. Zaten hepsinin araştırmasını yapıyorum ve size bir şey aktarmaya çalışırken ben de bir sürü bir şey öğreniyorum aslında. Bu videoda onlardan biri. Yani şimdiye kadar öğrendiklerimden çok daha fazlasını öğrendim bu video sayesinde. Yani yanlış yaptığım şeyler varmış, bunları fark ettim mesela. İlerleyen zamanlarda tüm hepsinden bahsedeceğim bunların. Az sonra sizlere paylaşacağım bütün bilgileri Köln'deki atık sistemini yöneten AVB firmasının internet sitesinden aldım. Tüm Almanya için hizmet veren firma AVB mi bilmiyorum ama şöyle fark edebilirsiniz. Çöp konteynerlerini almak için gelen kamyonlar veya küçük çöp kutularını, poşetlerini değiştiren küçük kamyonların üzerinde şirketin adı yazıyor. Yani kocaman AVB diye. Hatta şuraya bir yere ben linkini de bırakırım. Oradan da bakarsınız. Siz de bulunduğunuz şehirdeki bu konteynerleri toplayan araçların üzerindeki yazan yazıdan zaten hangi firma olduğunu anlarsınız ve o firmanın internet sitesine girerek bütün detayları araştırabilirsiniz. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü her eyalet aslında farklı şekilde geri dönüşümleri ayrıştırabiliyor. Yani geri dönüşüm kutusuna örnek veriyorum, tencere burada atılıyorsa belki başka bir yerde atılmıyor. Bulunduğunuz şehrin atık yönetimini üstlenen firmayı bulup araştırdıktan sonra genel bilgilere bakmanızı öneriyorum. Çünkü her şehrin atık yönetimi aynı olmayabiliyor. Atık çeşitlerinden kısaca bahsedeceğim ama ben bütün atıklarla ilgili bütün bilgileri AVB'nin internet sitesinden aldığım bütün linkleri açıklamalar kısmına da bırakıyor olacağım. Detaylara oradan bakabilirsiniz. Orada videolar bile var. Yani animasyon videoları yapmışlar. Hangi çöp nereye atılır, nereye atılmaz, nasıl olur? Tabii ki anlatım dili Almanca ama artık YouTube'da altyazı seçeneği var ve yazı dilini de seçebiliyorsunuz. O yüzden anlamanız da kolay olacaktır. Bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Atık türlerinden bahsederken de her bahsettiğim konunun sonunda AVB'den almış olduğum bir tablo koyacağım ekrana. Hangi atık nereye atılır veya nereye atılmaz gibi çok detaylı bir şekilde açıklamalar yapılmış ve ben onlara da ekleyeceğim ki aynı bilgilere zaten aşağıda vermiş olduğum linklerden de ulaşabiliyor olacaksınız. Şimdi çoğunuz fark etmişsinizdir. Böyle sokak ortalarında, böyle ortalıkta falan böyle çöp konteynerleri yok. Yani ben en azından Köln'de görmedim. Başka şehirlerde de olduğunu zannetmiyorum. Ya binaların girişinde oluyor, ya kilerlerin de depolarında oluyor ya da binaların girişlerinde yapılmış dolapların içerisinde oluyor bu konteynerler. 4 farklı konteyner rengi var ev atıkları ile ilgili bilmeniz gereken. Birincisi mavi konteyner. Buraya kağıt ve kartonları atabiliyorsunuz. İkincisi kahverengi konteyner. Bu organik atıkları içeriyor. Üçüncüsü sarı konteyner. Bu geri dönüşümleri içeriyor. Dördüncüsü de siyah veya gri konteyner. Bu da atıkları yani bildiğimiz çöpleri içeriyor. Şimdi bu dört renkli konteynerin içeriğiyle ilgili size bazı detaylar vereceğim. Mavi konteyner, burada kağıtlar, kartonlar, gazeteler gibi şeyler atılıyor. Sizin için ben bu videoyu araştırırken yapmış olduğum yanlış şeylerin de farkına vardım. Ben kağıttır diye düşünerek marketlerden aldığımız fişleri de atıyordum ki aslında kartonla bu fişlerin maddeleri, ham maddeleri aynı olmadığı için karton kutusuna o fişlerin kesinlikle atılmaması gerekiyormuş. Ki zaten üzerinde böyle hani yazar kasadan çıktığı için ve kimyasal şeyler de barındırdığı için içerisinde kesinlikle atılmaması gerekiyormuş. İkincisi, ben meyve suyu ve süt kartonlarını da kartondur diye kapağını plastiğe atıp, yani sarı geri dönüşüme atıp kutunun kendini aslında mavi konteynere atmak için ayırıyordum. Ama yanlış yapıyormuşum. Sizin için araştırırken bunu öğrenmiş oldum. Süt kutuları, meyve suyu kutuları aslında sarı, yani geri dönüşüm kutusuna atılıyor olması gerekiyormuş. Örneğin pizza kutuları aslında bir kartondan yapılıyor. Ama eğer o kartona pizzadan kalan malzemeler bulaştıysa kesinlikle karton kutusuna atılmaması gerekiyor. Yani temiz karton olarak düşünün oraya atmanız gereken malzemeleri. Ki şimdi ekranınıza ben yansıtacağım ne atılır ne atılmaz. Tablodan da siz de görüyor olacaksınız.
Şimdi gelelim kahverengi çöp konteynerine. Aslında bu organik çöp konteyneri olarak düşünebilirsiniz. Ne içeriyor? Mutfaktaki bütün yemek artıkları, meyve sebze kabukları, yumurta kabuğu, poşet çaylar, kahve filtreleri ve kahveler, bahçe için çiçekler, çalılar, bahçe atıkları ve yapraklar. Yine kahverengi konteynere atılmak üzere evde ayrıştırılmalıdır. Yine bu kutuya ne atılmalı veya ne atılmamalı görselini şimdi sizinle paylaşıyorum. Üçüncüsü sarı, yani geri dönüşüm konteyneri. Kullanılmış plastik, metal ve kompozit ürünler içermektedir. Çikolata ambalajları, süt ve meyve suyu kartonları, plastik bütün kovalar, plastik çocuk oyuncakları, evdeki tencereler, tavalar, yoğurt kabları. Bu ürünlerin hepsi Köln'de evet bu şekilde kabul ediliyor ama örnek veriyorum tencerenizi, tavanınızı bu geri dönüşüme atılmasını istemeyen şehirler de var. O yüzden ilk başta videonun ilk başında da söylediğim gibi kendi şehriniz için bu atık sistemini lütfen bir genel olarak bir göz ucuyla bir bakın rica edeceğim. Bu sarı konteynerle ilgili de araştırma yaparken yeni bir şey daha öğrendim. Örnek veriyorum yoğurt kabı da aslında sarı konteyner için ayrılmalı. Yoğurt kabının ve ona benzer kapların kap ve jelatinini birbirinden ayırmak çok önemli. Çünkü aslında ikisi de geri dönüşüm kutusuna gidiyor olsa da farklı malzemelerden yapılıyor olduğu için merkezlerdeki ayrıştırma işleminin kolay olması açısından bunları birbirinden ayırmanız çok önemli. Ek olarak yoğurt kabında içinde bir şey kalmaması gerekiyor. Kaşıkla bir sıyrılması gerekiyor. Ama suyla çalkalamanız, yıkamanız, temizlemenize gerek yok. Zaten bu işlem merkezlerde yapılıyor oluyor. Sizden istenen sadece kaşıkla sıyırmış olmanız. Yani yemek artığının kalmayacak olması. Örnek veriyorum peynir tenekeleri. Tenekeyi de sarı geri dönüşüm kutusuna atıyorsunuz. Ama kapağını ayırmanız gerekiyor. Veya plastik kapaklı ya, plastik kapağını ayırmanız gerekiyor. İkisini de aynı kutuya atıyorsunuz. Evet ama birbirinden ayrı olması gerekiyor. Ve ben bunu yapıyordum. Çok saçma bir şeymiş. Örnek veriyorum kocaman bir teneke veya böyle büyük bir plastik kutu. Sığdırmak için onların içine de bir şeyler tıkıyordum. Aslında bu çok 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 yanlış bir şeymiş. Yani boş bir şekilde atmak lazım ve içine bir şey tıkıştırmamak lazım. Geri dönüşüme birbirinden çok farklı ürünler atılıyor ve ayrıştırılmasının yapılması için aslında tamamen birbirinden ayrı şekilde, yani aynı kutunun içinde evet ama birbirinin içinde veya birbirine yapışkan bir şekilde olmamalı. Gri veya siyah konteyner. Bu da aslında sarı veya kahverengi konteynerlerin içine atılmayan şeyler. Tam olarak çöp dediğimiz şeyler. Bu sembolle işaretlenmiş olan ürünler ve cihazlar kesinlikle bu atık içerisine atılmamalıdır. Bu görselde çoğunlukla eski elektrikli cihazlar, piller üzerinde vardır. Bu ürünler yine civa, kurşun gibi ağır metaller içerdiği için bu konteynerin içerisinde olmaması gerekiyor ve ayrı bir şekilde imha edilmesi gerekiyor. Siyah konteyner içerisindekiler tamamen çöp.
Peki bu çöpler ne yapılıyor? Bu atıklar atık yakma sistemine götürülüyor ve orada yakılıyor. Yakılırken duman filtreleniyor ve böylece zehirli gazlar havaya yayılmamış oluyor. AVB'nin sitesinde öğrendiğim kadarıyla bu yakma işlemi gerçekleştirilirken aslında elektrik üretimi yapılıyor. Ve üretilen bu elektrik de Köln elektrik şebekesini besliyor. Bu sayede Köln Katedrali ve Köln'deki 100 binden fazla hane aydınlatılıyor. Evet, bütün her şeyi attık. Evet, ama camlara ne olacak? Camların da renklerine göre ayrıştırabileceğimiz konteynerları mevcut. Renge göre ayrıştırma aslında camın geri dönüşümünde çok önemli bir rol oynamaktadır. 3 farklı renk içeriyor cam konteynerları. Beyaz, yeşil ve kahverengi. Tabii ki bunların dışında farklı renkler de var. Sarı cam var, mavi cam var. Bu durumda ne yapmalıyız? İşte bu durumda da yeşil cam diğer tüm renklere uyumlu olduğu için o farklı renkleri de yeşil cam konteynerına atabilirsiniz. Camlarla ilgili de ne atılmalı veya ne atılmamalı konteynere? Bununla ilgili bir görsel bırakıyorum şu anda ekrana. Evet, tenekeler, plastikler, camlar derken aslında bahsettiğim bu kutuların içine atılmaması gereken cam, teneke ve plastikler de var. Bunlar aslında depozitolu ürünler. Hangi ürünlerin depozitolu olup olmadığını da şuraya bıraktığım simge sayesinde anlayabileceksiniz. Eğer tenekenizde veya plastik su şişenizde bu simge varsa bu ürünler depozitolu ürünler demektir. Depozitolu ürünleri nasıl iade ediyoruz? Parasını nasıl alıyoruz? Bu da şöyle, gittiğiniz büyük marketlerde depozitolu ürünleri verebileceğiniz makineler var. Aldi, Lidl, Rewe. Genellikle 3 marketi kullandığım için bunlardan bahsediyorum. Her marketin içerisinde depozitolu ürünleri verebileceğiniz makineler var. Makinenin içerisine teker teker ürünleri koyuyorsunuz. Ürünleri makineye verdikten sonra makine size verdiğiniz depozitolu ürünlerin karşılığında bir çıktı veriyor ve o çıktıyla marketten yapacağınız alışverişinizin tutarından düşürtebiliyorsunuz. Bira şişesini her market makinesi kabul etmiyor. Biz çoğunlukla çeşitli depozitolu ürünler varsa elimizde Rewe'ye gidiyoruz. Çünkü Rewe bütün hepsini kabul ediyor. Bu simgeyle olan ürünlerin depozitosunu yapabiliyorsunuz. Bundan sonra bahsedeceğim atık türlerinin detaylarına girmeyeceğim. Sadece başlıklarını vereceğim. Ama aşağıya linklerini bırakıyor olacağım. Detaylara oradan bakabilirsiniz. Yani sürekli elinizin altında olanların detaylarını verdim. Ama bundan sonra bahsedeceklerim çok da böyle her gün her gün her gün kullanacağınız bir şey olmadığı için çok detaya girmeyeceğim. İhtiyaç halinde araştırıp bakabilirsiniz. Atık elektrikli ekipman. Bunlar evinizdeki elektrikli ev aletleri. Örnek veriyorum buzdolabı, çamaşır makinesi, kahve makinesi gibi elektrikli ürünler. Bu ürünler için AVB'nin teslim alma hizmeti bulunmaktadır ama AVB'den bununla ilgili randevu almalısınız. Randevu aldıktan sonra onlar size zaten yönlendiriyorlar. Gün ve saat veriyorlar ve o gün saat içerisinde ister hani evinizden alabiliyorlar veya sizin binanızın dışına koymanızı istiyorlar. Onunla ilgili kesinlikle iletişime geçip ne yapmanız gerektiğini onlardan öğrenmeniz gerekiyor. Bir diğer atık büyük hacimli atık. Yani nedir bu da? Evinizdeki masalar, sandalyeler, koltuklar, halılar gibi büyük atıklar. Bunlar da yine elektrikli atıklarla birlikte aynı şekilde randevu almanız gerekiyor. Yine AVB bunları teslim alabiliyor. Atacağınız zaman, atmanız gerektiği zaman AVB ile iletişime geçip randevu alıp ne yapmanız gerektiğini sormanız gerekiyor. Ve bir de zararlı atık var. Bunlar da yine diğer atıklar gibi önceden aranıp randevu alıp ne yapmanız gerektiğiyle ilgili detaylı bilgi talep edebilirsiniz. Ve son olarak eski giysiler. Eski giysileriniz için de yine cam konteynerlerinin yanında bulunan Altkleider yani eski kıyafet kutusuna poşetli bir şekilde bırakabiliyorsunuz. Buraya bırakılan kıyafetler merkezlere götürülüp dikkatli bir şekilde inceleniyor. Kıyafetlerin %63'ü giyilebilir oluyor. %30'u malzeme geri dönüşümüne gidiyor ve %7'si de atık oluyor. %63'lük hala giyilebilir kıyafetler tüm dünyadaki ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Umarım sizin için araştırıp size aktardığım bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Unutmayın, dünyanın doğal kaynaklarının dikkatli ve adil kullanımı çevremizi uzun vadede korumamıza yardımcı olabilir. Dünyamıza iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.